Uzaktasın.
Karşında olsa şu an.
bak- Çok Yaşamazdı ya.
Yapma yapma. Tamam tamam ben anladım.
Çok, çok kötü şey olurdu ya.
Yapma yapma.
Ben ben zaten yaşamıyorum kanka.
Boğazlardım oğlum. Sus lan.
Ben, benim hayatım bitmiş kanka.
Galiba en iyi frenzy bu ya. Alavlı.
Hangisi?
Alevli şort gibi olan var ya, ateş püskürten.
Phoenix'in mi?
Aynen.
Takayım onu abi buyur. Ah, taktım onu abi.
Hmm, şortu da çok güzelmiş abi. Hangi kontratı etkinleştirsem diye düşünüyorum da. Bütün çarları açtım.
E Şizo şeyi Görki'yi çağır o zaman ya. Burada mı o? Gitti mi?
Aa, bilmem ki. Yazayım.
Ne yap ne neyi aktifleştirelim chat? Sky'in Frenzy'si de iyi. Sky'in Frenzy'si. Bakıyorum.
Ben onu kullanıyordum mesela.
Hmm, fena değil. Standoff yazdı.
Çağırdım geliyor.
Stand kim geliyor? Biri geliyor mu?
Geliyor geliyor.
He?
Aa, tamam. Hey standoff yazmış işte. Söyleyeyim. Brom geliyormuş bire başka zaman. Hmm, klasik kötü ya. Jet'in neyi vardı? Deagle'ı vardı değil mi? Şerif.
Güzel ya. Onu alabilirsin bak.
Viper'ın sikko şeyi var. Sova'nın hmm, yakışıyormuş Vandal'a ha. Sova'nın şerifi de güzel ha. Jix. Atar vurur.
Çipi.
Heh.
Harbiden alındın mı lan oğlum, üzüldüm ha.
Alındı oğlum çocuk. Salak salak konuşuyorsun çocuğa ya.
Oğlum harbi üzüldüm
Üçüncü round beni kapadı amına koyduğum.
Aynen abi. O yüzden oynayamadı çocuk.
Ha, o yüzden abi, yoksa biliyorsun. Yoksa altı vuracaktım.
Bu çocuğu elini kolunu sikeyim ya.
Sen ama Çimpi bir şeye tilt olduğunda oynayamıyorsun kanka.
Oğlum bak ben ya üç vururum ya otuz.
Allah Allah.
Evet.
<laughs> Bir otuza rastlayamadık amına koyayım ya.
Vallahi öyle. Nasıl nasıl?
Hep üç vurduğuna rastlıyoruz nedense.
Hayda.
Ne, Inaus'ta vurduğun otuzları mı söyleyeceksin Çimpi?
Yok kardeşim, genelde vuruyorum da. Neyse abi.
Yani <laughs> Diamond Elo'da belki.
Yok abi. Üzerime, ben üzerime gelinini düşünüyorum.
Bak.
C S'de de böyleydi. Üzerime geliniyordu abi. Üzerimde bir baskı. Bir şey oluyor. Çimpi belanı sikeyim ya. Ferit bir şey ölüyor rastgele.
Girdiler araya. A girdi.
Çimpi ne yapıyorsun abi? Diyor.
Çok oku.
Ben de
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir can bir can helal.
Bu ok bayağı iyi oktu.
Gidiyor.
Yalandan bir şoku geliyor.
Hepsi arkası. Baskı.
<laughs> Bak o Ferit'in o kadar skill'e değil konuştum şu an.
Oy.
Ne dedi? Ne dedi? Ferit'in oka bak mı dedi? Gerizekalı orospu çocuğu. Bak nereye gidiyor ok.
Bir şey demedim.
Bak nereye gidiyor ok.
Oka hiçbir
Bir şey demedi, bir şey
Bak.
şey, Oka hiçbir şey demedi.
demedi.
Oka hiçbir şey demedi.
Bak nereye gidiyor. Amını sikerim, bu oka laf etmeyin.
Oka bir şey demedim.
Tam site'a düşüyor.
Oka bir şey demedik ya.
Niye suçlu ben oldum ya?
A, iki Underhaven, bir
Ama bak şimdi bu oka bak.
İki andır. İki, o da altta, hemen altı.
Ben de Underhaven.
Hey, duvar var, duvar var, bekle.
yirmi bir. yirmi bir.
How to play Sova.
Aleykümselam.
Az Görki.
Bir de vurduğum damage'ı söylüyorum ya, yirmi bir.
A S.
Ultim var. Gelin abi. Gelin abi.
Nereye?
Nerede kırıldı lan bu bıçak?
Midi smokluyorsun.
Su atabiliyor mu lan?
Midi smokluyorsun. A short oynayacağız.
Aa bak bu duvarda öyle random. Abi bunun o zaman vurmakla alakası yok. Yani ne kadar çok vurursan o kadar kırılır falanla alakası yok. Random yani bu tamamen.
Smokluyorsun. A short oynayacağız. İki kişi A, A lobby girsin. A lobby yavaş yavaş oynasın.
Ben ultiyle gireceğim siz girerken.
Ee, kanka karşı Omen.
Atam ulti ya.
Ben farkında değilim ya amına koyayım. Kırılma anı. Ama baya oğlum bir haftadır kamışı vuruyoruz amına.